Evet arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle e, mevcut akvaryumumuza e, şu an gördüğünüz gibi iç filtre var, pipo filtre var iki tane. E, bunları değiştireceğiz. Pipo filtre tesisatını sökmeyeceğim, kalacak. E, ara sıra çalıştıracağım onu. Dış filtre vardı benim bu akvaryumda daha önceden kullandığım. Onu devreye alacağız. Sebebi ise e, malum ciklet balıklarımız var. İki tane zebra cikletlerimiz ve lepisteslerim var içerisinde. E, bunlardan kaynaklı içerisinde bir değişiklik yapacağım. Öncelikle şu konuya bir değineyim arkadaşlar, şeye geçmeden önce. E, filtre kurulumuna geçmeden önce. Zebra cikletle e, bu lepistes balıkları aynı akvaryumda yaşar mı yaşama, yaşamaz mı konusuna geçelim. Ee, arkadaşlar bu iki balık bu akvaryumda normalde yaşamaz. Çünkü benim bununla alakalı daha önceden bir videom vardı. Peki ben niye burada yaşatıyorum bunları? Birincisi e, malumunuz havalar, hava şartlarından kaynaklı bir ısınıp bir soğuyor. Şu an koyacak müsait yerim burası olduğu için. İkincisi ve en önemlisi arkadaşlar, bunları benim bu akvaryumda tutmamın sebebi. Arkadaşlar şu an bizim zebra cikletlerimiz herhangi bir yumurta dökümü falan olmadı. Yumurta dökümü olmadığın için de e, herhangi bir sıkıntı olmuyor. Balıklar gayet uysallar. O yüzden herhangi bir sıkıntı çıkmıyor. Ne zaman ki bu balıklar bir bölgeyi sahiplenmeye başlar, ciklet balıkları, o zaman arkadaşlar yerimiz müsait olsa da olmasa da her türlü bu balıkları bu akvaryumdan almak zorundayız. Almazsam olay faciaya gider. Şu an üç tane lepistes balıklarımız var. Gayet sağlıklı şekilde yaşıyor. iki tane çöpçü, bir tane vatoz balığımız var. Şu an akvaryumun herhangi bir köşelerinde saklanacak alanları zaten bayağı var. Oralarda yaşıyorlar. İki tane de e, erkekli dişili zebra ciklet balıklarımız var. Erkekli dişili zebra ciklet balıklarımız e, çift olduğunu pek düşünmüyorum işte açıkçası. Çift diye aldım ben bunları. Çift olduklarını düşünmüyorum. Çift olsaydı bu balıklar çoktan yumurta dökerdi. Çiftleşmesini bekliyoruz. Yani çift olacak mı olacak olmayacak mı? Bunu bekliyoruz arkadaşlar. Olur veya olmaz. Nasip kısmet diyelim. Biz normal lepistes balıklarımıza bakmaya devam ediyoruz. Yani balıkların illa da çoğalması bizim için önemli değil. Maksat o balıklara bakmak. Ha çoğalsa güzel olmaz mı? Çok güzel olur. O da nasip kısmet diyelim arkadaşlar. Şimdi hemen sizlerle beraber şöyle e, videomuza geçelim. Arkadaşlar benim burada bir adet hemen şöyle itelim. Bir adet e, filtrem var. Bu filtreyi zamanında yüz yetmiş beş liraya almıştım. Bayağı oluyor. Sunsun altı yüz üç B'ydi herhalde bu, yanlış hatırlamıyorsam. Bununla alakalı da e, bir video çektim diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. Arkadaşlar şimdi öncelikle bunu kurmadan önce dikkat etmemiz gereken ufak tefek şeyler var. Umarım şu an kamerada bunlar çıkıyordur. Şöyle az daha geri geleyim.
Arkadaşlar birinci dikkat etmemiz gereken ve en önemlisi bunlardan su kaçırmaması için elimizden geldiği kadar e, bağlantılarını kontrol etmemiz gerekiyor. Mesela şurada bir bağlantısı var, dipte bir bağlantısı var, hortumlarda bir bağlantısı var. Bu bağlantıları tek tek kontrol etmemiz gerekiyor ki ilerleyen zamanlarda veya biz evde yokken su kaçırmasın. Şu an ben hemen deneyeceğim mesela. Bakın şunu gevşetiyorsunuz. Şu hortumu şöyle aşağı doğru bastırıyorsunuz ve sıkıyorsunuz arkadaşlar. Bu boruyu buraya sıkıştırıp buradan su geçişini engellemeye çalışıyoruz. Sanırsam şu an gayet yeterli bir şekilde. Şurada zaten bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Bu zaten sıkılı. Burada bir sıkıntı gözükmüyor arkadaşlar. Şu dipte zaten bir sıkıntı yoktu bunda. Burada da bir sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar şunda bir sıkıntı olabilir bir ihtimal. Ki aynen öyle. Şunu şuraya taktık. Şimdi arkadaşlar mantığını şöyle size göstereyim. Şu hortum buraya girerken bakın şu çevirdiğimiz şu bunu böyle gevşetiyormuş gibi sıktığımız zaman bu boruyu sıkıyor ve boru daha sert girmiş oluyor. Bu sayede de borumuz sıkışmış oluyor. İlk başta şöyle takıyoruz yerine sonuna kadar. Sonra borumuzu buraya normal hortum ekler gibi taktıktan sonra bunu çeviriyoruz arkadaşlar. Söke, sökmeye çalışır gibi çeviriyoruz. Bu her döndüğünde o boruyu oraya sıkıştıracaktır. Tabi bakın şurada mesela geri kaçıyor şu an. Bunu geri kaçırmayacaksınız arkadaşlar. Geri kaçarsanız yaptığınız işlemin hiçbir anlamı kalmıyor. Bakın şu an bir taraftan itiyorum, bir taraftan çevirmeye çalışıyorum. Ellerimde yara olduğu için pek de şey yapamıyorum. Bu kadarlı yeterlidir arkadaşlar buna bakın. Şu an herhangi bir geri kaçırma falan herhangi bir vesaire bir şey yok. Bu şu an gayet sağlam bir şekilde oldu. Bu da zaten e, daha önceden şey yapmışız. Herhangi bir sıkıntı yok. Arkadaşlar bu bantı ben buraya bantlamışım. Muhtemelen buradan su kaçırmasın diye yapmışımdır ben bunu. Veya buradan geri atma yapmasın diye, ki zaten geri de atma yapmıyor. Şimdi arkadaşlar bunu buraya takacağız. Şöyle şunu bir çıkartayım. Bunun havasını almamız gerekiyor. Şöyle şunu kapağını açtıktan sonra mandalları açık. Bunun havasını almazsak bu motor çalışır ama suyu devir daim yaptıramaz. Bunu başta söyleyeyim. Onu şimdi sizlerle beraber arkadaşlar deneyeceğiz. Şöyle kapağını açtım.
Şimdi şunu bir kenara, kenara koyalım. İçerisinden çıkanları şöyle bir ayırayım. Birinci filtremiz, ikinci filtremiz ve üçüncü filtremiz. Bunların sıralaması çok da önemli değildir. Yani benim süngerler bayağı bir yıprandığı için çok da önemli değil şu an için. Şu bakın kopma noktasına gelmiş ama içerisinde dursun. Olsaydı içerisine elyaf koyacaktım. Elyaf olmadığı için şu anlık yapabilecek pek bir şeyimiz yok. Arkadaşlar şimdi bunu şöyle ayağa kalkayım. Arkadaşlar şimdi bunu şu arkasından bir yer açıp arkalarında yem kutularım var. Bazıları boş, bazıları dolu. Buraya koyacağız. Kalsın. Şimdi şuradan şöyle buraya koyduğumuz zaman sığıyor mu? Şöyle bir deneyelim. Evet arkadaşlar, buraya sığmıyor. Masadan tutup az bir şey çekmeye çalışacağım. Çok da zorlamayacağım. Arkadaşlar bu buraya sığdı. Şu şekilde buraya taktım. Bu bu kadar arkadaşlar. Buranın işlemi bu kadar. Şimdi filtreyi koyduk. Suyu bu, bu taraftan alacak. Bu taraftan geri devir daim yapacak. Olay bundan ibaret. Şimdi e, bunlar böyle kalsın. Ben bunun üzerine biraz su koymam gerekiyor. Suyu koyduktan sonra tekrar sizlerle beraber olacağız arkadaşlar. Suyumuzu getirdik arkadaşlar. Şimdi sizlerle beraber akvaryumumuzun iç, şeyine dökelim. Motorumuzun içerisine. Şöyle yavaş yavaş koyacağım suyu. Sağa sola fazla sıçramasın diye. Bunun içerisine eğer elinizde varsa, ben yok aklıma da gelmedi, elyaf koyabilirseniz elyaf gerçekten çok güzel e, süzüyor suyu. Çok böyle en ufak taneciklerini dahi ayırıyor. Şu an içerisine koyduğum su yeterli. Aşağı yukarı yarım bidona yakın su koydum. Bu şu anlık yeterlidir. Yeterli olacaktır. Şimdi şunu takacağım yerine. Bunu normalde takabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Bunu normalde takabilirsiniz. Taksanız olur, takmasanız olur. Şu an e, şu anlık koyacağım ben bunu. Daha sonra koymaya pek ihtiyaç olduğunu düşünmüyorum. Çok önemli bir parça değil çünkü. Şimdi onu koymadan önce şuraya bir bant dolamışız. Bunu niye dolamışım? Muhtemelen oraya bir şey takmışımdır. O yüzden dolamışımdır. Şöyle nasıl yapsam böyle daha iyi olur. Şunu şöyle yapsam. Şunu şöyle yapsam. Şöyle çevirsem. Aynen. Şöyle çevireceğim. Öncelikle şunu şuraya bir takayım. Sonra şunu şuradan bir çevirelim. Şu, şu şöyle gelmesi lazım.
Şu an boruyu da ayarladık. Arkadaşlar borunun fazla e, gergin olmaması lazım veya e, düzgün durması lazım. Aksi takdirde çok böyle istemediğimiz sonuçlar ortaya çıkabilir. Geceleyin veya evde yokken su kaçırabilir. Evde varken su kaçırırsak az çok farkına varırız ama evde yokken suyu kaçırırsa şayet o zaman gerçekten hiç e, istemediğimiz sonuçlar meydana gelebilir. Bu yüzden özellikle dış filtreyi takarken dikkat etmemiz gerekiyor. Sonuçta zeminimiz parke ve e, buna zarar gelmesini istemeyiz. Şunu tekrardan görebiliyorsanız eğer tekrardan sıkacağım burayı. Çünkü sağa sola çevirdim. Emin olmak istiyorum. Şu an için gayet sağlam oldu diye düşünüyorum. Şimdi deneyeceğiz biz bunu beraber sizlerle. Şimdi hemen şuradan fişini alayım. Dış filtrenin fişini çekeceğim çünkü yerimiz yok. Ee, takacağım ve deneyeceğiz sizlerle beraber. Oluyor mu, olmuyor mu, nasıl çalışıyor hep beraber göreceğiz. Dış filtremin fişini çektim. Şu an görüntülerde ben yokum ama şunu nasip olursa şöyle taktım. Arkadaşlar gördünüz mü bilmiyorum. Sistemimiz başarıyla çalışmaya başladı. Şöyle sizlere yakından göstereyim. Telefonumu elime alayım. Bakın. Suyumuz buradan gelmeye başladı. Buradan devir daim yapıyor. Hemen şöyle arka tarafa anlatmak istediklerimi size şöyle anlatayım. Şimdi şurada hemen bir flaşımı. Şimdi şurada bakın boruların ek yerleri ve şu çevirme yerleri var. Aynı şekilde şurada da var. Aynı şekilde burada da var. Bunları size gösteriyorum ki üstüne basa basa buralarda hata yapmayın. Çünkü ben zamanında bunları tecrübeyle e, öğrendim bazı şeyleri. Şu dış filtremizin. Arkadaşlar bu iç filtreyi muhtemelen e, yüzde seksen sökerim. Çünkü şu an kararsızım. E, şimdi dış filtreyi geçelim. İç filtreyi bırakalım. Bakın arkadaşlar şurada var aynı şekilde su kaçırabilecek yer. Bunun altında motorun giriş yerinde var. Bu, şu alanda var şöyle. Burada var bunların ek yerleri. Bu hep, hep ek yerleri suyu kaçırmak için bir sebeptir. Buradan kaçırır. Bu hortum patlayıp da su kaçırma gibi bir işlem olmaz. Bakın buradan suyu alıyor. İçerisinden süzüyor. Boru yardımıyla tekrardan buraya aktarıyor. Şunlara göre, e, pipo filtrelere göre bence daha sağlıklı bu dış filtre. Şu an ben dış filtreyi kullanmayı düşünüyorum.
Umarım e, faydalı olacağını düşünüyorum. Şimdi size de şöyle göstereyim. Eğer görebiliyorsanız. Bakın pipo filtrelerim benim dolu. Yani toz doldurmuş artık içerisindeki toz. Ve bu devir daim yaptıkça ben düzeleceğini umuyorum. Bu e, şey biraz daha da dikti şu küle kule. E, bu kuleyi şu arkadaşlar dibini kazdığı için yatmış aşağıya. Bunun içerisinde genelde vatoz balığı var içerisinde bir yerde. Şu an nerede göremiyorum. Vatoz balığı girip çıkıyor içerisine. Aynı şekilde şunun içerisine de girip çıkıyor vatoz ve çöpçüler. Çöpçülerin bir taneydi. Sonra bir tane daha aldım. İki tane oldu. Bir tane vatoz aldım. Bakın şöyle şunu göstermeye çalışayım ben size. Bu balıkları ben ne hikmetse çok seviyorum. Yani herkes pek e, beslemek istemediği bir tür bu. Ama bilmiyorum. Benim hoşuma gidiyor. Şöyle bakın, şurada görebiliyor musunuz? Vatozumuz var. Orada dipte duruyor. Bu balıktan bir tane daha olması lazım ama onu göremedim. Ha, şurada. Şöyle göstereyim. Bakın oraya saklanmış, orada duruyor. Bunun buraya ben sıkıştığını düşünmüyorum. Hemen şöyle kaldırayım. Bakın buraya saklanmış. Hemen şöyle yapalım. Pek de yuvasını kurcalamak istemiyorum ama şöyle kalsın. Yani en azından altına sıkışıp kalmaz. Bakın şöyle kaldırıverdim. Altına girecekse şöyle rahatlıkla girip çıkabilsin. Ee, kendine zarar vermesin. O kadar köşeye girip çıktığına göre bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. Cikletlerim nedense e, yumurta dökmediler. Normalde yumurtlamaları lazım. E, ben dediğim gibi çift olduklarını düşünmüyorum. Bu balıkları yeni aldım. E, ne hikmetse daha yumurta falan dökmeye başlamadı. İlk başta ilk aldığım zaman yerini yadırgıyor diye düşündüm. Bakın aynı balık yine giriyor. İlk başta yerini yadırgadığını düşündüm. Yerini yadırgıyor diye düşündüm. Arkadaşlar ben bunu eski haline geri getireyim. Çünkü balık burada bu şekilde rahat. Şöyle. Yani bu hayvan burada böyle rahatsa ben bunun ortamına dokunmayayım. Burada böyle kalsın. Şu an içerisinde zaten. Ee, nasıl ortamlarını kendileri nasıl hissediyorlarsa öyle kalsın. Ben müdahale etmek istemiyorum. Benim göz zevkimden önce balıkların ortamları önemli. Bizim göz zevkimiz bir şekilde alışır.
O önemli değil. E, ne diyordum? Ha, lepiste, ben bu balıkları, ciklet balıklarını aldığımda ilk aldığım zaman acaba dedim yerlerini yadırgıyor, yerine alışamadım mı diye düşünüyordum. Sonradan e, baktım yani hiç be-, balıklar beraber gezmiyor. Bu balıklar normalde çift olsaydı birbirinden ayrılmazdı. Sürekli aynı birbirlere gezerlerdi. E, çift olduğunu düşünmüyorum işte açıkçası. Bir ihtimal e, karışmış olabilirler. Karıştılarsa da yapacak bir şey yok arkadaşlar. Nasip kısmetten öte başka bir şey yok. E, şu anlık biz bunlara bakmaya devam edeceğiz. Bu balıkları vermeyi falan da düşünmüyorum. Yeni başka e, ciklet de almayı düşünmüyorum. Daha doğrusu zebra ciklet almayı düşünüyorum. Düşünmüyorum. Farklı cikletler belki alabilirim. Bakın şuradan kafayı çıkardı bakıyor. Bir taraftan girip öbür taraftan da çıkabiliyor. Dediğim gibi üç tane lepisteslerimiz var. Gayet sağlıklı bir şekilde de yaşıyorlar. Hiç birbirini kovalamaca falan herhangi bir şeyleri de yok. Şöyle görüyorsunuz. İki tane çöpçümüz var. Çöpçümüzün biri bu, bu tarafta. Diğeri tam olarak nerede göremedim. Vatozumuz da zaten şuradaydı. Arkadaşlar benim e, diyeceklerim bu kadar. Şöyle sizlerle güzel bir video yapmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Bakın dış filtremizden su şırıl şırıl geliyor. Biraz daha su koyarız ben bunun üzerine ekleme yaparım. Suyu buhardan azalmış, biraz buharlaşma olmuş. Aslında akvaryumun suyu taze ama e, dedim ya pipo filtreler bir yere kadar çekebiliyor. Bunu çek, az çektikleri için de biz bu şekilde bir e, dış filtreye geçelim dedik. Umarım video faydalı olmuştur. İzlediğiniz için şimdiden teşekkür ederim. E, kafanıza takılan soruları sorabilirsiniz veya düşünceleriniz, önerileriniz varsa bana önerebilirsiniz. Her türlü fikire açığım, her türlü e, görüşü saygım var. Şimdiden arkadaşlar e, yorumlarınız için teşekkür ederim. Sağlıkla kalın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun.